Herkese günaydın. Uzun zamandır günlük bir vlog çekmediğimi fark ettim ve bugün rutin bir günümü sizlerle çekmek istiyorum. Biz okullarına geldik. Şimdi çocukları okula bırakacağım. Tek tek önce Efe'yi bırakacağım. Sonra Poyraz'ı bırakacağım. Evet, çocuklar arabada kahvaltı ediyorlar çünkü çok fazla vaktimiz olmadı evde. Tost yapmıştım, onu yiyorlar. Şimdi Efe gidecek, sonra Poyraz gidecek, sonra ben spora gidiyorum. Bugün birlikteyiz. Şu ne?
O ne? Şey. Tin.
Ondan hiç daha önce almış mıydın?
Evet. Yo. Ama ne olduğunu biliyorum.
Bakayım, koy.
Çıkartayım mı içinden? Vay be. Bak arkasında şey var.
Ne ki o? Ben anlamadım onu. Ne yapıyorsun onu? Takıyor musun burana?
Bilmem ki.
Evet, rozet galiba.
Var mı? Valla.
Aha, rozet falan takıyorsun.
Koysana, taksana katak.
Takayım mı?
Tak.
Ha? Şimdi bugün okul erken bitti. Aradan da bayağı bir zaman geçti aslında.
Covering spray'iydi.
Evet, Koningsberry'ydi.
Ne olduğunu bilmiyorsanız ne bileyim böyle internetten bulun işte, ne yapayım.
Allah Allah. Ben spora gittim biliyorsun, sonra eve döndüm. Evi topladım. İşte duş falan aldım. Levent evdeydi bugün. Efe'nin okulu da yarım gündü. Biz de Efe'yi aldık ve şu anda aylar sonra ilk defa McDonald's yemeye geldik. Efe de babasından hediye aldı. Pokemon kartı aldı. Ufaklık hala okulda. Daha sonra onu almaya gideceğiz. Efe bir şey söylemek ister misin?
Yok.
Ha? Hediye aldık. Bir arkadaşımızın doğum günü var. Oraya gideceğiz.
Ne? Kim?
Nasıl bilmiyor musun? Erşan'ın doğum günü.
Ha.
Gel bir çocuk Poyraz yaşlarına. Poyraz'dan bir yaş büyük. Efe şimdi kartlarını açıyor. Yarın oraya gideceğiz. O yüzden SNA'dan ona bir şeyler aldım.
Dur. O var.
Pokemon kartı var.
Bu var. Bu yok.
Tekrar merhaba. Biz eve gittik. Daha sonra üstümüzü falan değiştirdik. Şimdi Poyraz'ın arkadaşının doğum günü vardı. Oraya geldik. <laughs> Poyraz el sallıyor burada. Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Baka.
İnanmayacaksınız ama kar yağıyor.
Baka. Baka.
Nisan'da kar yağıyor. Artık Mart'ta yağmıyor, Nisan'da yağıyor.
Baka.
Efe de burada bizimle geldi.
Baka.
Şimdi birazcık oynarlar falan, burada zaman geçirirler. Ondan sonra eve gideriz. Bayağı uzak bir yer. Bize 40 kilometreydi ama yine de getirdim. Biraz geç kaldık. Şimdi içeri... Çok da elleme, elleme, elleme. Düşer. Aa, çok tatlı. Poyraz.
Baba.
Gel gel.
Baba.
Korktu birazcık Poyraz. <laughs> Dans edelim mi bize? Ha? Hadi buradan. Hadi buradan.
Gidiyor.
Korkma korkma, düşmezsin.
Gidiyor.
Gel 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 gel.
Gel. Gel. Gel.
Çok güzel. Işıklar mı yanıyor?
Hadi sen gel.
Hadi orada da kaydırak var. Gel kayalım. Efe.
Ama bana da yardım et.
Hadi gel birlikte kayalım. Hazır mısın? Ne yiyorsun? Şeker. Bakayım.
Gerçekten kahve
Wil je staan? Ga maar.
Oké, zet ik de kaartjes aan. Kennen jullie allemaal het liedje Lang zal die leven? Zullen we die dan even zingen voor Ersan?
Ga zingen, hè?
Oké. 1. Lang zal die leven, lang zal die leven, lang zal die leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Hiep hiep, hoera! Hiep hiep, De laatste keer wil ik jullie allemaal nog super hard horen.
Hoera!
Hiep hiep, hoera!
Hiep hoera! Anneciğim.
Wow, çok güzel. Kijk,
Sever misin Dino'yla Toy Story?
Sever.
Ne kadar güzel.
Bakayım. Çok güzel.
Olur değil mi? 110 aldım ama.
Dinosaurus. Çok severim. Bir de Lego seversin diye Lego aldım.
Lego.
Evet, sevmeyen yok çünkü.
Lego. Bak önüne bak. Ay çok güzel Erşan.
Güle güle giy. Wow, çok güzel.
Mama gitaar.
Evet, wat zeg je dan?
Papa gitaar.
Ja. Wat zeg je dan?
Dankjewel.
Ja, gitti mi dan deze dan? Alsjeblieft.
Biliyorum bir.
Onun ne zaman doğum günü?
14 Eylül.
Eylül.
Ay. Almış başında zaten.
Alamadı o, sinir oldu. Bir şey almaya çalıştılar.
Dur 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 geliyor.
Gel gel gel. Gelemem, bak bak bak, ayakkabılarım var. Gelemem.
Anne.
Bu sene üşüdün mü?
Şey yok mu ketçap?
Yok, biz değil. Anne. Anne.
Eve geldik. Poyraz uyuyakaldı. Onu koltuğa yatırdım. Efe de yukarıda ders çalışıyor. Ben şimdi ne yapacağım? Bayağı bir kıyma almıştım. 2-3 kilo kadar. Onlardan hamburger köfteleri yapacağım. Hamburger köftelerini şu alette yapacağım. Bu Jamie Oliver'ın hamburger köftesi yapma aleti. Basit bir şey. Gösteririm zaten, yaparken de görürsünüz. Niye yapacağım? Cuma günden sonra okullar tatile gidiyor ve biz Almanya tarafına bir campinge gidiyoruz. Tam bir camping değil aslında, kompleks gibi, böyle otel gibi aslında ve çocuklar için özel yapılmış bir camping. Oraya gideceğiz. Bir haftalığına orada kalacağız. Ben de böyle aslında yemek falan var yani, otel kıvamında olduğu için restoranlar falan filan, her türlü kahvaltı falan var ama biz karavanda yemeği daha çok seviyoruz. Hani mangal yapmak falan istiyoruz. Hamburger de kolay olur diye çocukların eline vermek için kıyma aldım. Hem de bildiğim yani kendi <laughs> kıymam, kendi köftem, şüphem olmaz hiçbir şeyden. O yüzden onlara kıymadan işte köfte yapacağım, hamburger köftesi. Onları böyle minik poşetlere koyup böyle 5'er 6'şer donduracağım. Her istediğimizde çıkartıp bir tanesini yapabileceğiz.
Levent ızgara almış karavan için. Onu da bir ara gösteririm size. Poyraz uyuyorken, Efe de ders çalışıyorken ben de şunları yapayım. Bugün kamerayı elime <laughs> alırken bu kadar yoğun bir gün olacağını hiç tahmin edemezdim ama sabah ne yaptım ben sabah? Spora gittim, çocukları bıraktım, geldim, evi toparladım. Ondan sonra Efe bugün yarım gündü. Onu aldım. İşte Levent'le bir şeyler yaptık falan filan. Sonra gittik, Poyraz'ı aldık, doğum gününe gittik. Gün bitti mi? Hayır, bitmedi. Bu arada Levent işleri var ufak tefek, onları halletmeye gitti. İşe gitmedi yani bugün. Bizimleydi ama biz doğum gününe gidince o da dedi ben dedi ufak tefek işlerimi halledeyim. Poyraz uyanıyor galiba. Dediğim gibi gün daha bitmedi benim için. Çocukları yatıracağım. O sırada Levent gelecek. Ben bir arkadaşımla sushi yemeye gideceğim. Uzun zamandır planlıyoruz, planlıyoruz. Bir türlü denk gelemedik. Çok çalışıyor bu ara. O yüzden denk gelemedik yani. Neyse iş çıkışı yapalım dedi. Böyle bir restoran var burada Japon Çin restoranı. Çok güzel sushi yapıyor. Oraya gideceğiz. Orada akşam yemeği yiyeceğiz birlikte. Çocuklar babalarıyla zaten uyuyacaklar onlar. Böyle. Şimdi şunları Poyraz uyanmadan halledeyim çabucak. Bu işim de bitsin. Rahat olayım.
Şimdi bunları böyle 10 tane ayarladım. Buzluğa atacağım. Buraya da çocukları birazcık çıkardım. Onlara kızartacağım. Ben yemeğe gideceğim ama onlar tabii bir şeyler yemeleri lazım. Dolapta da pilav var. Yoğurt, pilav, köfte yerler. Başka ne var?
Hallo. Hello.
Bu ne?
Ayşe.
Ayşe.
Zonnebril.
Zwembad.
Zwembad. Ik weet niet wat dat is. Emmer.
Emmer.
Vlieger.
Emmer, evet. O da uçurtma.
Vlieger.
Bakayım şurada ne var?
Vlieger.
Bu ne?
Rupsvlinder.
Vlinder. Bir dakika dur, burada da bir tane bir şey var.
Als een vlinder.
Dur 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 bakayım.
Vlieg als een vlinder.
Ah! Ne? Vogeltje.
Vogeltje.
Lammetje,
Lammetje, lammetje, lammetje, lammetje, lammetje, lammetje, lammetje.
Lamıçı. Ya lamıçı. Nasıl yapıyor lamıçı, sen biliyor musun?
Ördek böyle yapıyor.
Nasıl yapıyor?
Olmuyor.
Lamıçı nasıl yapıyor Poyraz? Lamıçı M yapıyor.
Ördek böyle yapıyor.
<laughs> Evet. Selam tekrar. Ben yola çıktım. Çocuklar yattı. Babaları geldi. Gördüğünüz gibi artık havalar kararmıyor. Yaz saatine geçtiğimiz için saat şu anda 8'e çeyrek var ama hava bildiğiniz gündüz gibi. Ben şimdi Centrum'a doğru gidiyorum. Centrum'da zaten yemek yiyeceğimiz restoran. Saçım başım biraz dağılmış ama olsun, yabancı değil nasıl olsa. Öyle Zeynep'le buluşacağım. Aslında 7.30'da buluşacaktık ama 15 dakika geç kalacağım dedi, işten çıkmış. Daha önceki vloglardan tanıyorsunuzdur Zeynep'i. Görmüşsünüzdür, hatta evinde falan bir vlog çekmiştim. Bu pedagog olan arkadaşım. Benim için de iyi olacak. Hem kız kıza birazcık sohbet ederiz, hem de çocuklarla ilgili sormak istediğim şeyler vardı ona. Bana da iyi gelecek anne günü.